Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Recep-i Şerif ayındayız. Üç ayların ilki Recep-i Şerif. Recep-i Şerif ayının birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü oruç tutmakla alakalı sorular geliyor. Nedir? Kaynaklarda yeri var mıdır? Fazileti nedir? Sevabı nedir? Tutmalı mıyız? Tutalım mı? Efendimiz nasıl yapmış? Ya bak kardeşler, bundan bahsedeceğim. Çok güzel, çok faziletli ha. Duyduğunuzda aa diyeceğiniz. Ya Hüseyin hocam sen bunu bize iyi ki anlattın diyeceğiniz bir ders var. Hazırsanız başlayalım. İnşallah. Hemen kanalımıza abone olmadıysanız tık abone olun. Videomuzu tık beğenin. Sonra devam edelim anlatmaya. Arkadaşlar, Recep-i Şerif'in ilk üç günüyle alakalı oruç tutmak konusunda İbni Abbas radıyallahu anhuma, Efendimizin amcası, rivayet edildiğine göre amcaoğlu İbni Abbas radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Hadis-i şerif okuyorum ha arkadaşlar. Dikkat. Recep ayının ilk günü, Recep-i Şerif'in ilk günü oruç tutmak. Recep-i Şerif'in ilk gününün orucu üç senelik günahın kefaretidir biiznillahü teala. Evet, Recep-i Şerif'in ikinci gününün orucu iki senelik günahların kefaretidir. Üçüncü günün orucu bir senenin günahlarının kefaretidir. Üçten geri doğru geliyor. İlk gün üç yıllık, ikinci gün iki yıllık, üçüncü gün bir yıllık günahın kefaretidir. Sonra her gün bir aylık bağışlanmadır buyurulmuştur. Ya. Ebu Muhammed el-Hallal bunu naklediyor. Fadailu Şehri Recep diye bir kaynağı var onun. Orada. Bir hadis-i şerifte de şöyle naklediliyor. Recep-i Şerif'in ilk gününü oruçlu geçiren kimseden cehennem gökle yer arası kadar, yani beş yüz senelik mesafe uzaklaşır. Bu da İmam Safuri'nin Nüzhetül Mecalis'ten bunu naklediyorum size kardeşler. beş yüz yıllık mesafe, yani yerle gök arası kadar diyor mesafe uzaklaşır.
Enes bin Malik radıyallahu an rivayet etti bir hadisi şerif. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kardeşler şöyle buyurmuş. Bunu da Abdülkadir Geylani Hazretleri e, Guniye kaynağında kitabında anlatıyor. Diyor ki Recep-i Şerif'in ilk günü oruç tutandan Allah Subhanahu ve Teala iki senelik günahını sildirir. Ya çok önemli hocam be. Gerçekten çok önemli. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu Recep-i Şerif ayında bol bol mübarek nafile oruç tutarmış. Hazreti İbn Abbas diyor ki radıyallahu anhuma, Peygamber Efendimiz diyor Recep ayında o kadar çok oruç tutar ki, tutardı ki biz hiç iftar etmeyecek zannederdik. Tamamını tutar zannederdik. Bazen de Recep ayında diyor o kadar ara verirdi ki biz hiç tutmayacak sanırdık diyor. Bu neden biliyor musun? Hep tutarsa yani hani bana, bazen tutuyor bazen tutmuyor. Aslında bize yol gösteriyor Resulullah Efendimiz. Teşvik ediyor. Müsait oldukça tutun demek istiyor yani. Çok sık sık böyle oruç tutarak nafile oruca teşvik ediyor. Bazen de ara veriyor ki farz olan Ramazan orucuna benzetilmesin. Anladınız mı? Ama bakın tekrar söylüyorum size. Mübarek üç aylar içerisinde yani Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif aylarında kardeşler Recep ayında tutulacak oruç son derece kıymetlidir. Recep ayının ilk gününde tutulan oruç için kardeşler şöyle bir hadis-i şerif geçiyor kaynaklarda. Birinci günü oruç tutmak üç senelik, ikinci günü oruç tutmak iki senelik, üçüncü günü oruç tutmak bir senelik günahlara kefarettir. Bundan sonraki her gün bir aylık günahların affına, mağfiretine vesile olur. Allah Allah. Ya.
Bakın bugünler nefislerimizi hesaba çekmek için, ana sermayemiz olan ömrümüzü nerede nasıl tükettik bunu gözden geçirmek için, amel defterimize neler yazdık bunu gözden geçirmek için, mahşer günü kurulacak büyük divanın tek hakimi Yüce Allah'ın hakkımızda nasıl bir hüküm vereceğini düşünmemiz için önemlidir kardeşlerim. Dualarımızın, tevbelerimizin kabul edilme ümidini daha fazla hissedeceğimiz aylardır. Bol bol Kur'an okumalıyız. İnşallah Rabbimizin kelamına olan sevgimiz, saygımız, bağlılık duygularımızı yenilenmeli, yenilemeliyiz. Bu duygular yenilenmeli yani. Efendimiz'e salatu selamlar getirmeliyiz. Onun şefaatini ümit edip ümmetinden olma şuurunu tazelemeliyiz. Ya mübarek Rabbimizin ayıdır Recep-i Şerif ayı. Esasen Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Safer, Cemazele ve on iki ayın hepsi, hepsi Allah'ın ayı. Zaman, mekan hepsi onun. Ama niçin Recep ayına Er-Recebu şehrullah, Recep Allah'ın ayıdır dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Faziletine binaen, ehemmiyetine binaen. Bunun için dedi. Bu ayda Rabbimiz Teala çok çok kulunu affedecek, bağışlayacak inşallah. Yeter ki ya Rabbi ben pişmanım. Allah'ım günahlarım çok. Ama affından da çok ümit varım ya Rabbi. Ben senden özür diliyorum. Günahlarıma pişmanım demenizi bekliyor Rabbim. Koşun Rabbimize dönün. Bu Recep ayı inşallah vesile olsun. Bu üç aylar bir milat olsun. Tamam mı? Allah'ım kabul etsin bütün ibadetlerinizi, cümlemizin dualarını inşallah. Kardeşlerim, kanalımızda katıl butonu var. O katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz inşallah. Bizler burada bildiklerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Gönül dostlarımızla paylaşıyoruz inşallah. Bildiklerimizi anlatıyoruz. Bilenler tekrar ediyor, bilmeyenler öğreniyor. Güzelliklere vesile oluyoruz. Sesimizin daha geniş mecralara ulaşması için size ihtiyacımız var. Dualarınıza, desteklerinize ihtiyacımız var. Katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.